Şimdi topraktaki şikayetiniz neydi, bana bir tekrar eder misiniz?
Kulağını kaşıyordu.
Kulağını kaşıyor. İkisini de kaşıyor.
Evet, ikisini de kaşıyor.
Sallama hareketi var.
Evet.
Kaç gündür bu şekilde?
2-3 gündür böyle.
2-3 gündür böyle. Şimdi toprak muayenesini ben yaptım demin. Otoskopla her iki kulağına da baktım. Sol kulağı fena değil. Sağ kulağında hafif koku var ve kızarma başlamış, hiperemi dediğimiz. Bunun yanı sıra en alt kısmında da orta kulağın sıvı birikmesi var. Yani sorun sağ kulakta. Köpeklerde özellikle kulaklar böyle bakın kapalı olduğu için hava almıyor. Hava almaması orada rutubetlenmeye, çeşitli bakterilerin, işte parazitlerin üremesine sebebiyet veriyor. Bir de yıkar iken köpeğimizi mutlaka kulağını pamukla tıkamamız lazım. Hatta vazeline sürerek pamuğu tıkayalım ki su kulağın içine gidip mantar veya benzer enfeksiyon yapmasın. Bir de önümüz yaz, pisi pisi otu çok fazla oluyor. Parkta, bahçede geçerken kulağına pisi pisi otu girdiğinde ilerleyebiliyor. Veyahut bit, pire, kene gibi bir takım dış parazitler de kulağa girerek buna sebebiyet verebiliyor. Yetişir kızım.